Görev yapmaktadır.
Sağlık Bilimleri Enstitüsü. iki bin on üç yılında eğitim öğretime başlayan enstitümüz yirmi iki programla hizmet vermektedir. Kuruluşundan bugüne beş yüz yirmi beş mezun veren enstitümüzde üç öğretim elemanımız görev yapmaktadır.
Eğitim Bilimleri Enstitüsü. Kuruluşundan bugüne yedi yüz yetmiş dokuz mezun veren enstitümüzde üç öğretim elemanımız görev yapmaktadır.
Fen Bilimleri Enstitüsü. bin dokuz yüz doksan dört yılında eğitim öğretim iki bin üç yüz yirmi mezun veren enstitümüzde dört, dört öğretim elemanımız görev yapmaktadır.
dört programla hizmet vermektedir. Kuruluşundan bugüne bin üç yüz yirmi sekiz mezun veren
Bir bölümle hizmet vermektedir. Kuruluşundan bugüne Köyceğiz Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu. iki bin on sekiz yılında eğitim öğretim bin dokuz yüz doksan dokuz yılında eğitim öğretime başlayan Meslek Yüksekokulumuz beş programla hizmet vermektedir. iki bin on altı yılında eğitim öğretime başlayan Meslek Yüksekokulumuz beş programla hizmet vermektedir. Kuruluş
Meslek Yüksekokulumuz yedi programla hizmet vermektedir. Eğitim öğretime başlayan fakültemiz yedi bölümle hizmet vermektedir. Kuruluşundan bugüne dek iki bin altı yılında eğitim öğretime başlayan Mühendislik Fakültemiz yedi bölümle hizmet vermektedir. Kuruluşundan bugüne dek bin sekiz yüz on üç mezun veren fakültemizde seksen altı öğretim
iki, bir, buyurun!
Üniversitemiz genç ve dinamik bir kurum. Kuruluşundan günümüze yirmi bir fakülte, dört enstitü, üç yüksekokul, on altı meslek yüksekokulu'na ulaştık. Bu okullarda ön lisanstan lisans üstüne üç yüz seksen dokuz programda aktif eğitim hizmeti veriyoruz. Kayıtlı öğrenci sayımız kırk dört bin ve bugün bu öğrencilerimizin on binden fazlasını mezun ediyoruz. Bölüm ve programlarımızın doluluk oranı yüzde doksan dokuza yakın.
Muğla'mızın yerli ve yabancı herkesin ilgi odağı olması gibi üniversitemizde akademik niteliği, özverili çalışanları ve yaşanabilir güzel kampüsünden dolayı yüksek öğretime katılmak isteyen bütün öğrencilerin ilgi odağıdır. Bugüne kadar verdiğimiz mezun sayısı yüz on bini aştı. Bugün de on binden fazla daha profesyoneli toplumsal hayata uğurluyoruz. Değerli konuklar, öncelikle bu önemli günün en önemli mimarlarına teşekkürlerimi ifade etmek istiyorum. Elbette ilk olarak üniversitemizin bugüne ulaşmasında önemli katkıları olan ve adını taşıyan merhum Sıtkı Davut Koçman'ı rahmetle anıyorum. Ayrıca kuruluşundan günümüze başta selefim olan rektörlerimiz olmak üzere bu kuruma samimiyet ve iyi niyetle hizmet eden ama artık aramızda yer almayan bütün geçmiş akademik ve idari personelimize katkılarından dolayı şükranlarımı sunuyorum. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün altını çizdiği hakiki mürşidin temsilcileri olan akademisyen arkadaşlarımız öğrencilerimize sadece bilgi vermekle kalmadı. Onlara farklı pencerelerden bakabilmeyi, eleştirel düşünebilmeyi ve aynı zamanda onlara bir üniversite mezunu olarak topluma ve devletimize karşı görevlerini öğrettiler. Onun için akademisyen arkadaşlarımıza hepimiz gönülden bir teşekkür borçluyuz.